Merhaba arkadaşlar, ben Ladin, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir yemek deneme videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ara sıra böyle yemek deneme videoları yapıyorum. Daha önce denemediğim Türk değişik şeyleri deniyorum. Mesela Türk yemekleri, Türk abur cuburları, Türk içecekleri falan deniyorum ve bir yabancı olarak düşüncelerimi söylüyorum. Daha önce çiğ köfte denemiştim ve en son Türk tatlıları denedim. Çok güzel bir video oldu ve bugün daha önce hiç denemediğim bir şey deneyeyim dedim arkadaşlar ve bugün Türk çorbaları deneyeceğim. Böyle günlük olarak içtiğimiz çorbalar değil. Yani mesela e, mercimek çorbası, tavuk çorbası gibi günlük olarak tükettiğimiz çorbalar değil. E, ben daha önce şimdiye kadar hiç denemediğim bazı çorbalar vardı ve onları sipariş ettim dışarıdan, yeni geldi, hala sıcak ve e, onları şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım çok güzel bir video olur ve bir sonraki videoda ne denememi istediğinizi söyleyebilirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra artık videoya geçebiliriz. Evet, bana üç tane çeşit çorba geldi ve hangisiyle başlasam? Ee, şu beyin çorbasıyla başlayacağız. Ya beyinden çorba yapılır mı ya? Yazık hayvanın şeyine, beynine. <laughs> Da şey, şöyle bir şey geldi, ben onu açmıştım da şöyle bir şey geldi, sos mu ne bilmiyorum ama bir çorba üzerine sos koyulur mu ki? Bilmiyorum yani. Yalnız bunun kokusu ben hiç sevmedim nedense, bilmiyorum yani. Normalde böyle kokuyor mu yoksa hani bayat çorba mı getirmişler bilmiyorum ama bunun kokusu gerçekten hiç sevmedim. Hmm. Hiç sevmedim gerçekten, tadına çok merak ediyorum. Görüntüsü de pek güzel olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Tadını çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi deneyeceğim. Abi bu ne ya? Bunu gerçekten seviyor musunuz ya? Abi ben bunu bir daha içmem ya. Şuraya gelsin. Gerçekten hiç sevmedim ya. Bilmiyorum yani. Normalde böyle mi yoksa bayat mı getirmiş bilmiyorum ama gerçekten hiç sevmedim yani, onu söyleyeyim gerçekten. Bir de kokusu biraz değişik geldi bana. Böyle normalde diğer çorbalar böyle hiç kokmuyor. Neyse. Aa, diğer çorbaları deneyeyim en iyisi. Önce diğer çorbaları da deneyelim. İki tane daha vardı. Bir tuzlama diye yazıyor. Bir de bu neydi? Biri tuzlama, diğeri işkembeymiş. Valla işkembeyi hep duydum. İnsanlar soruyor hep işkembeyi içtin mi, işkembeyi içtin mi diye. Bu yüzden bence önce işkembeyi <laughs> deneyelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir şey diye. Ee, işkembe şey değil miydi ya? Böyle hayvanın aa, neydi? Böyle hayvanın midesi değil miydi işkembe? Öyle bir şey galiba. Tam olarak bilmiyorum da ama öyle olmalı. Bunu açmak da zormuş ha. Bir de dökülmüş gelirken. Biraz değişik oldu.
Hı. Şu da buraya gelsin. Uuu, çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak diye. Ee, görüntüsü hiç sevmedim, onu da <laughs> söyleyeyim. Yani sanki çok yağ varmış içinde ve görüntüsü hiç sevmedim onu da. Bunu da kesin beğenmeyeceğim. Yani bugün çok ön yargılıyım bilmiyorum ama birincisini sevmedim ya, belki bunu da sevmeyeceğim büyük ihtimal ama bilmiyorum. Yine de ön yargılı olmayayım, deneyeyim bakalım. Bunun kokusu da biraz değişik ya. Bu çorbanın kokuları biraz değişik nedense bilmiyorum. Normalde böyle kokuyor mu bilmiyorum ama değişik yani. Hmm. Değişik. Ay ben sevdim bunu ya. Güzel bence. Yani on yargılıydım, hani kokusu biraz değişik diye, bir de içinde çok yağ varmış gibi görünüyor ama gerçekten güzel yani, sevdim ben bunu. Ben diğerini denemeden bunu bitirmeyeyim de. Evet. Güzel. Sevdim. Yani ben bunu içebilirim yani. Daha sonra da tekrar içebilirim. Yani bu videodan sonra bunu da tekrar içebilirim. Ama şunu da deneyeceğim. Tuzlama diye geçiyor. Tuzlama diye yazmışlar. Ben bunları internet üzerinden sipariş ettiğim için hani hangisinin olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden söyledim biraz yazın, yani üzerine yazın ki yani ben onları fark edebileyim diye. Ya nedense bütün çorbaların kokusu biraz değişik. Bana değişik geldi yani, normalde çorbalar böyle kokmuyor. Bunun içinde çok ne bu et mi neydi değil mi ne bilmiyorum ama çok fazla koymuşlar, bence güzel. Aa, deneyeceğiz bakalım. Hmm. Bilmiyorum. Tuzlama güzel, çok sevdim. Ama biraz yani azıcık şeye benziyor, işkembeye benziyor nedense. Yani tadı olarak azıcık işkembeye benziyor. Güzel yani. Neden hiç denemedim bilmiyorum ama keşke bunları daha önce deneseydim. Artık bundan sonra içeceğiz artık. Mesela tuzlamayı içerim ben. Tuzlama çok güzel oldu çünkü ve işkembeyi de içebilirim.
Ama şu beyin çorbası var ya, ooo benden uzak dursun ya. <laughs> Hiç sevmedim. Yani onu sevenler var, bu yüzden onun hakkında kötü bir şey söylemeyeceğim tabii ama gerçekten hani hiç sevmedim. Hem kokusu değişik hem de tadı değişik ve kötü bir şekilde değişik geldi bana yani. Ama tuzlama ve işkembeyi daha çok içebilirim mesela. Çok sevdim onları. Acaba daha önce denemediğim bazı diğer çorbalar var mı? Bilmiyorum, olabilir yani. Bir sürü Türk çorbaları var. Bizde böyle çorba şeyi yok yani, çorba kültürü görmedim bizde. Yani çorba dediğimiz şey bir sos yani, mesela pilavın üstüne koyduğunuz sos ya da ne bileyim başka bir yemeğin üstüne koyduğunuz sos ama böyle aa şey varmış. Aa, tamam ya, çorba gibi bir şey var aslında ama patatesten yapıyor. Mesela yemekten önce içilir ama patatesten yapıyor yani ya da daha böyle e, katı şeylerden yapıyor. Mesela etten değil de yani mesela patates şey yapıyor ya, mashed potato yapıyorsun ya. Onun gibi bir şey ama o kadar mash yapıyorsun ki artık hani çorba haline getiriyorsun ve çok güzel oluyor yani gerçekten. Ve hani böyle sulu çorbalar, yani o da sulu aslında da ama hani patatesten yapıldığı için biraz böyle e, yani sulu olsa da biraz katı gibiymiş görünüyor yani. Ama mesela böyle etlerden ne bileyim işte e, tavuklardan yapılmış çorbalar hiç görmedim. Bizde böyle bir şey yok, böyle bir kültür yok. İlk defa Türkiye'de gördüm ve yani bazı çorbaları sevdim mesela. E, bunları mesela daha önce hiç içmediğim çorbalardı ve gerçekten hani tuzlamayı sevdim. Ama sadece beyni hiç sevmedim. Neyse, çok fazla <laughs> konuşmayayım arkadaşlar. Evet, bir sonraki videodan ne denememi istediğinizi söyleyebilirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar ve bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. And until my next video, I will see you guys when I see you guys. Peace.
To open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.